Günaydın, kanalımıza ve yeni videomuza yine tekrardan hoş geldiniz. Bugün biz böyle ben sabah uyandım. Şu an balkona çıktım, mis gibi bir hava var dışarıda. Kahvemi de aldım şöyle. Hatta bitiyor bile. Ben böyle direkt yüzüm şişiş, saçım böyle falan sizin karşınıza geçtim. Lütfen kusura bakmayın. Hatta şu an sesim size geliyor mu onu da bilmiyorum. Balkona çıktım. Çok ses yapmamaya çalışıyorum. Şu an saat 9. Yanlış bilmiyorsam eğer 9.30 da olabilir, bilmiyorum. İşte sabah uyandım, böyle kahvemi yaptım. Farmasinin tahıllı kahvesini tüketiyorum her gün sabah aç karnına. İşte kahvaltıdan bir saat önce ben bu kahveyi içiyorum. Kahvaltıda çok şey yedirtmiyor bana, tok tutuyor. Bu da işte benim kilo vermemi sağlıyor yavaş yavaş. Nasıl tok tutuyor şunu anlatacağım size. Kahvenin %60'ı tahıllarla oluşuyor ve %40'ı da çözünebilir kahve olduğu için tahıl daha çok bastığı için böyle sizi o vücudun ihtiyacını karşılıyor. Ve böylelikle de çok yedirtmiyor, yani tok tutuyor, tok hissi veriyor. O yüzden de bu kahveyi lütfen alın. Kilo vermek isteyen bayanlar, erkekler de olabilir. Kilo vermek isteyenler lütfen bu kahveden denesin derim ben. Böyle mesela benim çok kilom yok vermem gereken ama biraz var yani. İşte doğumdan sonra çok da dikkat etmedim, ne yalan söyleyeyim. Kilolarım gitsin diye çok da uğraşmadım çünkü emziriyordum ve haliyle onunla değil bebeğimle ilgilenmeye çalışıyordum. O yüzden de biraz salmış olabilirim yani hiç kilo vermekle uğraşmadım. Ben bu farmasiye üye olmadan önce zaten bu kahvelerin olayını duydum böyle. Sosyal medyada, Instagram'da, YouTube'da falan bu kahvenin olayını duyduktan sonra zaten çok istemeye başladım farmasiye üye olmayı. Zaten farmaside sadece kendi ihtiyaçlarınız için üye olabilirsiniz. Mesela ben ilk başladığımda öyle başladım. Üyelik ücretsiz zaten. Her ayda satış zorunluluğu yok. Bir kota, bir limit zorunluluğu yok. Satış yapmak zorunda değilsiniz ya da her ay belirli bir seviyede alışveriş yapmak zorunda değilsiniz. Sadece kendi ihtiyaçlarınızı almak için üye olabilirsiniz. Mesela üye olduğunuzda katalogdaki fiyatın %30, %40 indirimli olarak alıyorsunuz siz üye olduğunuzda. Mesela aylık gidiyorsunuz marketten şampuandı, deterjandı, diş macunuydu, sıvı sabunuydu falan. Bunları marketten alıyoruz zaten aylık olarak. Bunlar bizim evimizin ihtiyaçları, öyle değil mi? Bunları alırken marketten size belirli bir hediye vermiyorlar.
Belirli bir alışverişinize şöyle bir hediyelerimiz var ücretsiz olarak demiyorlar. Ama farmaside bunlar mevcut arkadaşlar. Hem de bazı kişiler diyor ki farmasinin ürünleri bayağı küçük boyutta, bize yetmiyor falan diyorlar. Farmasinin ürünleri arkadaşlar konsantre olduğu için çok az miktarda kullandığınızda bayağı bir uzun süreye gidiyor. Yani mesela çok amaçlı temizleyicimiz var bizim. Beyaz sabun kokulusu ben kullanıyorum, hatta severek kullanıyorum. Ondan böyle direkt böyle elin ayarıyla dökenler var. Öyle değil arkadaşlar. Çok az miktarda damlattığınızda bile nasıl köpürdüğünü siz kendiniz gözünüzle göreceksiniz zaten. Çok öyle abartı olarak koymanıza gerek yok. Asla gerek yok. Şöyle, bu ürünler arkadaşlar diğer ürünlere göre farklı yani. Kalite olarak farklı. Tamam anneciğim, geliyorum. Bir de bu ürünler arkadaşlar doktor ürünü zaten. Doktor Cevdet Tuna'nın ürünleri bitkisel. Bu ürünler %100 bitkisel arkadaşlar. Gerçekten ve hayvanlar üzerinde de denenmiyor zaten. Çocuk ürünlerimiz de var. Çocuk ürünlerimizi işte gönül rahatlığıyla kullanabilirsiniz. Ki şahsen ben kullanıyorum. Çocuk işte deterjanıydı, şampuanıydı falan, diş fırçasıydı falan. İçiniz rahat kullanabilirsiniz. Bunlar bitkisel zaten. O yüzden diyorum içiniz rahat kullanabilirsiniz diye. Ki ben kullanmasam zaten size önermem. Böyle arkadaşlar. Ben de her gün böyle tahıllı kahvemi sabah aç karnına kahvaltıdan bir saat önce tüketiyorum. Sonuçlarını da görüyorum zaten. Mesela doğuma 66 kilo ile gittim. Doğumdan sonra şu anda değil de ben bu kahveyi tüketmeden önce arkadaşlar 60 kiloydum. Ve şu anda çok şükür ki 57 kiloyum. Ve bunun için çok mutluyum. Tabii 57 işte yemek karnım tokken işte 57-58 arasında gidip geliyor ama benim hedefim 54 arkadaşlar. Hatta 53. Bu kiloya, seviyeye ulaşana kadar devam edeceğim. Ki sadece bu kahve de değil. Bizim bir de bu Ekim ayı yeni çıkmış olan barlarımız var. Bu kahvenin yanına onlardan da tüketebilirsiniz. Ya da işte diyetteyseniz ara öğün olarak da tüketebilirsiniz. Kilo vermeye ihtiyacınız varsa eğer koyun bir hedef kendinize. Bu kahvemizden her gün düzenli olarak sabah aç karnına bir tane için. Ara öğünlerinize ya da bu kahvenin yanında da bu yeni çıkmış olan barlarımızdan tüketin. Ki zaten bu bizim yeni çıkmış olan barlarımız içerisinde kolajen de içerdiği için vitamin ihtiyacınız da karşılanıyor zaten. Hem de diyet yaparken bunlar atıştırmalık olarak çok güzel oluyor. Bayağı da konuştum şu anda. <laughs> Kahvaltı hazırlayacağım birazdan. Ama bunu sizlere anlatmak istedim arkadaşlar. Benim gördüğüm o faydayı bilin istedim sadece. Ve bu şekilde arkadaşlar.
Sizlere de şiddetle tavsiye ediyorum. Bu kahveyi deneyin. Hatta o barlarımızdan da alın, tüketin. Ara öğünlerinizde isterseniz tüketin. Bu sizi tok tutacaktır zaten. Çok yemek yedirmeyecektir zaten. En fazla 3 ayın sonunda falan bu değişimi fark etmeye başlayacaksınız siz de zaten. Ama bu sürede lütfen sabırlı olun. Gerçekten. Mesela bir gün böyle kahve alıyorsunuz, bir gün içiyorsunuz. O gün böyle gidip tartılıyorsunuz. Sonra da diyorsunuz ki hani bunun faydası yokmuş ki, böyle olmaz. Böyle olmaz arkadaşlar. Gerçekten böyle olmaz. Siz zaten diyete başladıysanız bunun zor bir durum olduğunun farkına varmalısınız. Sabırlı olmalısınız. Burada sabır çok önemli arkadaşlar. Artık gidip kahvaltı hazırlayabilirim. Güzel bir kahvaltı hazırlayayım. Kahvaltıyı çeker miyim bilmiyorum. Sonrasında işte mutfağı toplarım falan. Gün içinde belki temizlik yaparız. Çünkü ev süpürülmesi gerekiyor. Belki süpürürüz, toplarız falan bilmiyorum. İşte gün içinde neler yapacağımıza bakarız zaten. O zaman ben gidiyorum kahvaltı hazırlamaya. Belki kahvaltıyı hazırladıktan sonra çekerim, gösteririm size neler hazırladığımı. O zaman görüşürüz. Şöyle gördüğünüz gibi ben kahvaltımı hazırladım. Kahvaltıya sıcak olarak şöyle soslu sosis yaptım. Üzerine de kaşar serpiştirdim. Ve böyle kahvaltılıklarımızdan çıkardım. Şimdi çayları dolduracağım ve biz artık kahvaltıya oturacağız. O zaman şimdi bize afiyet olsun.
Arkadaşlar ben gördüğünüz gibi kahvemi hazırladım. Biraz önce Kaan'ı uyuttum. İşte biraz önce derken bir saat falan olmuştur. Ve o uyurken de böyle uzun zamandır da kahve içmiyorduk. Bir kahve yapayım, kahve içelim dedim kardeşimle birlikte. Ve ikimize şöyle güzelce bir kahve hazırladım. Türk kahvesi, dibek kahvesiyle karıştırdım. Şimdi biz kahvemizi içelim. Sonrasında işte ne kadar yemeğim var, ne var ne yok onlara bakayım. Neler yapacağımıza bakarız birlikte. O zaman şimdi biz keyif kahvelerimizi içelim. Bize afiyet olsun.
Arkadaşlar ben gördüğünüz gibi mutfağı süpürdüm. Şimdi de birazdan akşam yemeği yiyeceğiz ve ne yiyeceğimize bir baktım. İşte biraz çorbam vardı. Onu çıkardım. Bir de borcam yemeğim vardı. Onu da fırına verdim aşağıda. Şimdi yanına da biraz pilav yapacağım. Herkesin zaten aşina olduğu bir pirinç pilavı yapacağım. Ama bir de benim yaptığıma bakın diye nasıl yaptığımı sizlere göstermek istedim. Şimdi ben tavamı ocağa aldım. Öncelikle şöyle altını açıyorum. Tavam ısındı. Şimdi içine biraz sıvı yağ koyacağım. Çok az koyuyorum sıvı yağını. Biraz şöyle arpa şehriye koyuyorum. Karıştıracağım. Pirincimi ben böyle ılık bir suda yarım saat beklettim arkadaşlar. Soğuk da değil, sıcak da değil, ılık bir suda beklettim. Şimdi pirincimi ekleyebilirim. Pirincimi de arpa şehriyemle birlikte kavuruyorum biraz. Çok az kavurmam yeterli zaten. Şimdi suyumu ekliyorum. Ben 1,5 su bardağı kadar pirinç kullanmıştım. Bu kadar yeterli. Şöyle 1,5 yemek kaşığı kadar da tereyağı ekliyorum. İsterseniz margarin de ekleyebilirsiniz. Ve bir tane de et bulyon ekliyorum arkadaşlar. Şu an elimde et suyu veya tavuk suyu olmadığı için böyle bulyon kullanıyorum. Şimdi altını orta ateşe getireceğim. İsterseniz bulyonu önce eritip öyle de koyabilirsiniz. Ben onunla uğraşmıyorum. Direkt bulyonu atıyorum ve şöyle biraz karıştırınca zaten eriyor hemen. Şimdi ben bunun kapağını kapatacağım ve suyunu çekene kadar pişmesini bekleyeceğim. Şimdi suyunu iyice çekti. Biraz karıştırıyorum ve altını kapatacağım artık. Şimdi altını kapatıyorum. Ve bu şekilde yarım saat dinlendirdikten sonra zaten hazır oluyor. Şimdi pilavımın son halini sizlere göstereceğim. Şöyle yakından göstereyim hatta. Gördüğünüz gibi misler gibi oldu. Şöyle tane tane.
Ben pilavımı her zaman bu şekilde yapıyorum arkadaşlar. Sizler nasıl yapıyorsunuz bilmiyorum ama ben de bir bunu göstermek istedim. Ve pilavım da bu şekilde. Soframı da hazırladım zaten. Şimdi biz akşam yemeğini yiyeceğiz. Hatta bunu da şöyle götürelim. Şuraya bırakalım. Ve şöyle gördüğünüz gibi gelişigüzel hazırladım soframı da. Şimdi biz yemeğimizi yiyelim. Şunlar zaten işte borcam yemeğim de patlıcan kebabım. Dün yapmış, yok bir önceki gün yapmıştım. Dün evde değildik zaten. Şu da çorbam, yanına da pilav yaptım. Ve akşam yemeğim de bu şekilde oldu. Şimdi biz yemeğimizi yiyelim. Sonra kapanış için tekrar buraya geleceğim. Evet, ben şimdi banyoya geldim. Elimizi yüzümüzü yıkayacağız. Kaan'la dişimizi fırçalayacağız falan. Sonra Kaan'ı uyuturum. Sonrasında videoyu düzenlerim. Sonrasında zaten bir şey yapmam artık. Ve burada artık videoyu kapatmak istiyorum. Bizim bu videomuz da bu şekildeydi. Bugünümüz de bu şekilde geçti. Evi süpürmedik bugün. Onu yarına bırakacağız artık. Yapacak bir şey yok. Bugün bu şekilde geçti. Ve inşallah videomuzu beğenmişsinizdir. Eğer beğendiyseniz beğeni butonuna basmayı lütfen unutmayın. Kanalımıza da hala abone değilseniz eğer abone olmayı da unutmayın lütfen. Bildirim zilini açarsanız eğer yeni videolarımızdan, sürpriz çekilişlerimizden haberdar olursunuz. O zaman yine bir dahaki videolarda görüşmek dileğiyle. Kendinize çok çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.